Hepinize merhaba arkadaşlar. Gene Cuphead çekiyoruz. Bu sefer Magman almadım, Cuphead aldım. İşte öyle. Şimdi şeye geçtim. Ada 2'ye. Buradaki şeyleri tamamladım. İki tane kurbağa bir de Hildaberg vardı. Onları tamamladım. Şimdi buraları da yaptım. İki şey bir tane Rangan, iki tane boss. Şimdi bugün de Rangan yapacağım ama şu şarkıyı dinleteyim. Neyse geçelim. Zaten pek iyi bir şarkı değilmiş. Evet, Funfire Fever. Kanser olduğum bir bölüm hem de hele balonlar var, orası çok kötü. Hiç sevmedim, bir de başta. Göreceksiniz. Heh. Trambolinden zıplaya zıplaya gideceğiz işte. Hoppa. Hop. Hoppa. Hop. Oha lan, ilk defa şeyli geçtim. Tekte burayı, yani hiç can yemeyerek. Bu arada şeyi aldım, hep otomatik peri alıyordum. Şimdi can aldım. Ama neyse, sanki şey önemli. Şimdi bir de round about aldım. Böyle böyle geri yaptığınızda yani bumerang gibi. Ama siz de bir ne al. Bunlar nereye gideceğimi görüyor herhalde ya. Atladığını bilmediğim şeyler. Heh, bunlarmış. Ölün lan. Öldüler. Hoppa. İki can. Şunlardan hiç sevmiyorum bak. Hop. Lan. Hadi senin. Şuraya bir tek de geçsem ne olur ki ya? Neyse bak. Şurada hiç ama hiçbir balona şey yapmıyorum. Vurmuyorum. Çünkü patlıyorlar ve boncuklar çıkıyor. Yani boyuna nereye basarsak şey oluyor, can yiyoruz. Lan. Evet, gördüğünüz gibi hep can yiyor. Şuradan bir zıplayamadım. Lan. Hoppa. Güzel.
Trambolinde şeyleri var. Uyuyor ya. Kafa şey jimnastik olan yerde hep şey var. Göz var. Yani adamların hayal gücü muhteşem yani. Nasıl şey yapıyorlarsa böyle şeyleri. Ama ben de hep ölüyorum. Evet, no. Neyse şu robot balık bana işe yaramayacak. Bana gerekli olan şey Chaser yok. Böyle şey yapabiliyordum. Böyle attın mı yukarıdan aşağı iniyordu. Onu alacağım. Looper'dı aynen, Looper. Silahın adı Looper. Ama ben de bir şuradan yemeyeyim ya. Son yerde. Hop hop hop. Hop hoppa. Hoppa. Vay şurada nasıl görüyorlarsa beni. Neyse. Lan! Hop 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 hop. Hadi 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 hadi. Hadi zaman yok ya, sizi vuracak halde. Hop. Güzel. Gittiler. Sen öl. Hoppa. Hop. Sinir krizine giriyorum. Zor oyun. Vallahi zor ya. Ben bunu 30 bölümde bitirebilirim. <laughs> En az. Yok. Lan şu çocuklardan hiç sevmiyorum ya. Çok hızlılar. Yani bir tık hızlılar. Yani. Ama neyse. O da aynı. O çocuk olan. Dır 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 dır. Hop. Oha lan. Hop. Geçelim şöyle. İzin verirseniz çünkü hiç geçemedim. Hoppa. Güzel. Hop. Hop bilik. Sen de öl. Hop bilik. Bunlar da nasıl şey oluyorsa, hareket ediyorsa çok saçma. He bir de şuralarda da resim var. Zaten buradan da böyle öldürme. Aa geldik, geldik, geldik. Evet geldik.
Hiç sevmedim ya. Lan burada çok hızlı atıyor. Lan. Ulan ya atma lan onları. Onlar atmasa güzel olacak da atıyor. Bir de hop. Lan. Hep. Lıp. Hılıp. Sen mi atıyorsun lan? Hop. Öl lan. İşte bu. Geçtim. Bravo. Şu anda havalara uçuyorum. Evet. Kaç can? 2-9. Yani 2 dakika 9 saniye. 2 tane canım kalmış. 5 tane gold coins'i almışım. Güzel. Şimdi o Looper'ı alabilirim. Ve şu ejderha yerine girmeye hazırım. Evet. Buraya da açtığımıza göre artık şuradan güzel bir silah alabiliriz. Bak charge var. Charge çok güzel. Bak hold attack, yani basılı tutarak karaya, ondan sonra da çok çok bir hasar veriyor. Oo, bitirdik. Bitirdik. Özel olanları. Heh, şimdi şey yapabiliriz. Heh, bu Lobber. Onu zaten diğer şeyde de almıştım. Hatta oraya bayağı bir geçtim. Ay, evet. Wow. Öyle bir ses geldi. Next up. Hop. Tır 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 tır. Hoppa. Hop. Lan. Burası da bayağı bir küçükmüş. Alan küçük ya. Lan. Ben senin. Hop. Hiç yapamıyorum burayı. Çok zor buraya. Neden aldım ki ben burayı? Bu arada diğer ranganda şey yapacağım. Lan hop. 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 Şu üstlerden gitmeyi seviyorum ben. Üstler benim için tehlikeli değil. Ama yani ben burada kaldım. Heh. Hoppa. Lan. Lan. Allah'ım ya. Her şeye bastığım için tabii.
Adam donunu çekiyor. Diğeri esneme yapıyordu, bir de şey yapıyordu. Ama bu da kaslarını gösteriyor, bir de donunu çekiyor. Evet. Ne? Hop. Hop. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Öyle böyle güzel değil. Yok, güzel değil. Hop. Çok kötü. Allah'ım ben sana geliyorum ya Rabbi. Baksana kaslarını gösterdiğinde bir de şey geliyor. Sormadığım hani birinci bölümde yani beyin diyordum da ora işte. Ama anladınız işte. Öf. İyi tamam, anladım olayı. Hop. Şu kuyruktan hiç nefret ediyorum ya. Hoppa. Güzel. Havuç gibi. Havuç da aynı öyle yapıyordu da. Lan. Şeyi göremiyorum. Şu bulutlardan yüzünden. Meteor atıyor onlar yüzünden. Aha işte söylediğim yer orasıydı da ama yani öldüm. Ha bir de üç başlı ejderha oluyor biliyorsunuz işte. Yani klasik bir şey. Oyundaki klasik bir şey. Tabii ki de burada her şey var ya. Şeytan var, zar var. Ne varsa var. Adamlar nasıl yapmış ki? Yani yapımcının hayal gücü bayağı bir yüksek galiba. Bunları yapabildiğinden dolayı. Ama bu hayal gücüne zaten gerekmiyor. Zaten direkt düşünebilirsiniz. Bütün masallarda falan filan gösteriliyor. Lan. Hop. Fıt fıt. Çok can veriyor ya. Yani can götürüyor. Senin canını kendime alacağım. Hoppa. Professional oyuncu. Eyvah. Bence Chaser alayım. Bitmiyor ya. Bitmiyor. Bu arada videoyu bitiriyorum. Çünkü babam bana hep kızıyor yani.